Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki kanalı eleştireceğiz. İlk buradan başlayalım. Eleştirmemin sebebi e, kaşınıyorlar yani. E, iyi anlamda demek istedim. Abi alt tarafı şuna mükemmel, güzel filan dedim. Buna eşlik ettim diye beni sattılar. Ama ben böyle konuşmam diyeyim. Benim amacım eleştirmek. Şimdi gel kanalımıza şeye. Adım, adı Panda Oyunda. Tamam, bir şey demiyorum çünkü benim adım değil. Yani bana özel değil bu ad. Bu yüzden bir şey diyemem. Ha, ayı oyunu kılıç çalmış ama yani ikisi dost olduğu için yani çalabilir. Şimdi ikinci kanalımıza geldik. Bu kaşındı cidden. Ayı oyunda ge- gelir, Panda oyunda eksi yeti ağlar. Hayırdır lan? Hani Panda oyunda ağlamış? Ağlamaz. Bu arada arkadaşlar bu kanalı ben açtım yani. Ben geri döndürdüm, böyle kanalını kapatmıştı bu enayi. Dedim ben zaten kanka kanalını aç diye. Açtı, sonra beni terk etti yani. Terk etmenin sebebi sadece böyle şey yapmam yani. Bakın o çocuk çok komik. Aslında hakkını kaybettiler. Yani ben telefoncuya gidip telefondan böyle arkadaşlarıma abone oluyorum. Şey yapıyorum yani, hakkını kaybet hakkını kaybettiler. Ama diğer arkadaşlarım cidden kazandı abone falan. Aslında bu kişi on üç abone olması gerek. Kardeşim de abone oldu. Çıkacağım şimdi de. Tabii annem hep şeyler yapıyor. Bir de benimle dalga amaçlı videolar çekmiş ama ben umurumda değil. Bir de banladım arkadaşlar konuşmasın diye. Çünkü beni de banlamış. Tamam, beni banlasa ben de onu banlarım yani açıkçası açıkçası. O kadar destek verdik yani, yazıklar olsun. Ama bizim gerçek dostlarımız var, bu yüzden gerek yok. Gerçek dostlarımızla her şeyi yapabiliriz. Mesela bu benim eski sınıf arkadaşım. Ayırmıştı.
Baş
İkisini de dalga geçmiş. Kavga çıkar. Belki canlı yayın devre dışı bırakıldı. Bu yüzden yapamıyorum canlı yayın falan. Normalde hep yapardım. Her gün hatta bir saat falan canlı yayın yapardım. Ama yapamıyorum artık. Yani böyle öbür canlı yayın yüzünden böyle canlı yayın falan yapamıyorum. Bir de Türklü kardeşimize bakalım. Ben proyum demek istiyor. Sanırım. Evet. Tabii güçlüyüz. Aynen öyle. Kesin ya, aynen aynen. Doğru. Şu ayı oyundanın kafasına geçeceğim.
Doğru vallahi. Şimdi burada ben çıkacağım. Eee nedir o, saldıralım. Evet saldıralım. Şimdi bu A M Panda'ya. Öldü. Neler oluyor? Bir şarkı söyleyeyim neler oluyor diye. Bunun da kafasını geçti. Canıma değsin. Bu da benim. Yani kardeşimiz demek istiyor. Ezikler sizi. Ben proyum. O da bu kız. Yararı küfür aynen aynen. Ha, ha, ha. Hadi panda oyunda gücünü gösterelim arkadaşlar. Aslında bizim gücümüzü bilmiyorlar arkadaşlar. Yani ben YouTube Türkiye'ye şikayet etmeyi biliyorum ya. Böyle bir hafta falan ban yiyecek, öyle akıllanacak yani. En iyi yol bu yani. YouTube Türkiye'ye şikayet edip bir hafta akıllanacak yani. Başka bir planım yok.
Ya oğlum bir sakin.
Allah senin bin belanı versin. Defol.
Kıskanç değilim. Sen, sen daha on üç abonesin de. Ben on üç aboneni ne yapayım lan ben senin? Ben senin yedi bin katıyım lan ben senin. Ben senin yedi bin katıyım, görürsün. Gücümü gösteririm sana. Bu da bu ikisi dost olmuşlar, başlayacağım. Benimle dalga geçiyorlardı yani, umurumda değiller zaten yani. E bunu da benden çalmışsın kardeşim. Adalet. Çalmışsın. Ben iki gün önce falan böyle bir fotoğraf attım. Panda oyunda interferonu yaptım dedi. Bu çocuk da böyle saçma bir şey yapmış. Bayrak falan yapmış. altmış beş on beş saat önce falan. Oyunda falan. Ben geçmedim o tarafa. Başka eleştiri videosu ister misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir de buradaki duran kardeşlerimizi, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Ben hariç. Çünkü ben de zaten yönetici. Bu üç kardeşimize çok teşekkür ederim. Bize çok destekliler, çok edit yaptılar. Cidden onlara çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi ne yapacağımı bilmiyorum ama eleştirmeye devam. Yani aslında ilk başta böyle arkadaş falan olmuştuk ama sonra böyle kaşınmaya başladı.
Bekleyin. Evet arkadaşlar, ben bir şey yaptım. Aslında kaşınıyor yani. Biz güçlüyüz diye bizden korkuyorlar. Mehmet kardeşimiz, Türklü kardeşimiz bizim koruyor. Tabii böyle e, bu kardeşimiz bir şey bir şeyler yapamıyor. Çünkü baskın yiyecek diye korkuyor. Veya yapmak istemiyor. Ama isterse yapabilir yani. Umurumda değil. Çünkü ben yani iki kişi yenebiliriz. Bunlar da iki kişi. Ama Ayı oyunda siz ikiniz, Panda oyunda beş kişi, hatta yedi kişi. Kara kızının yerine de bitti mi? Birçok sözü var beni bekleyen. Çünkü benim bir, dur saymaya başlayayım, bir. Hatta şunları da sayarız bir sürü yani. Bir, bir, iki, üç, dört, şu sayılmaz. beş, altı, şu sayılmaz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O da tüm kısmına girdiğimizde daha çok. sekizde kalmıştık. dokuz, <coughs> on, on iki, ay on bir. Daha abone olmayan arkadaşlarım da var benim yani. Çok güçlüyüm ben. Ama edit yapmak istemiyorlar bazıları da benim de. <laughs> Çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Sesini kısalım.
Allah senin bin belanı.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vur.
Anladım yani. E, kötü bir şey yaşıyor ve küfür falan yazmış, söyleyemem.
Ya oğlum bir sakin ol.
Ama ben bunu banlayacağım.
Lan.
Bekleyin. Banlayacağım. Sen beni banlamışsın ama geç banlıyorum seni. Banlan lan. Banlan. Banlandı. Evet, gördüğünüz gibi en iyi seçeneğini de görüyorsunuz. Evet, artık yok. Banlandı. Çünkü daha siz benim haberlerimi görmemişsiniz. Bakın. Akıyor. Bunu ayı oyunu anca uyasında görür. on bin on bin olacağım diye uyasında görür. Neyse arkadaşlar, yani bir de şu kanala gidelim. Yani benim sevmediğim iki, üçüncü kanal falan. Kanalı da sevmiyorum. Kanalın keşke kapansaydı bu kanal. Ee, bir sürü şikayet ettim. Sonra şey yapmaya başlamış.
Bir de arkadaşım küfür etmiş buna, bu kanala. Allah razı olsun. Abi niye razı olsun? Niye razı olsun diyorsunuz bilmiyorum ama hiç razı olduğu hak etmiyor. iki milyon ne lan? bir milyon ne? bir milyon ne? Bunun aynısı bende var. Bende var bunun aynısı. Çalmış yani. Çalmış. Ben bunu TikTok'ta aynısını görüyorum, çalıyorum, sonra yapıyorum yani. Benim falan değil bu videolar. İnanmıyorsanız kanıtını gösterebilirim. Lütfen şikayet edin bu üç kanalı videodan sonra izledikten. Bekleyin ben. En son çekmiştim, atmıştım. Ha! Bakın fotoğraflarını çektim, siz bakın diye. Anlayın niye farkı. Bak aynı hayvanlar. Aynı hayvanlar. Bu demek oluyor ki bu eşşoğlu eşek TikTok'tan çalmış. Bir de pandayım diyor. Panda değilsin bir kere sen. Arkadaşlar beni sinir etmeyin. Kanıtını gösterebilirim çünkü şey yani. Neyse ki arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Bir de durun arkadaşlar, video sonu şeyini.